Bu gördüğünüz mumya binlerce yıllık ve Kral Tutankamon'un kızına ait. Altın Kral Tutankamon'un mezarının içinde sadece altın hazineler değil, aynı zamanda kızlarından birinin mumyasının da bulunduğu küçük bir tabut bulundu. Bu korunmuş mumya genç firavunun hayatının insani yönünü ortaya çıkaran ve bize kralların bile sevdiklerini kaybetmenin acısını kurtarılmadığını hatırlatan en nadir keşiflerden biri olarak kabul edilir. Modern DNA analizi bu küçük kızın Tutankamon ve eşi Ankhesenamon'un kızı olduğu kanıtladı. Ölümünden sonraki hayatın kutsal sembolü olarak babasının yanında gömüldü. Bugün bu nadir mumya Kahire'deki Mısır Müzesi'nde görülebiliyor. Çocuk Kral Tutankamon'un hayatındaki hala gizlenmiş gizemlerin sonsuz bir kanıtı olarak duruyor. Kim bilir daha tarihe gömülmüş onca neler var. Evet, bu gizemli yolculuğa devam etmek isterseniz kanala abone olabilirsiniz.